Şimdi Barla'ya geldiği zaman dört e, ana talebesini görüyorduk. İşte bunlardan da birinci, e, birisi Marangoz Mustafa Çavuş'tur.
Çok hoş.
Bu Mustafa Çavuş bin dokuz yüz seksen üç yılında doğmuş ve on seksen üç ve on sekiz sene harpte kalmış.
bin sekiz yüz seksen üç.
E, sonra sağ olarak dönüp geliyor, marangozluk vazifesiyle e, geçimini sağlıyor. Üstad Barla'ya gelince e, ilk çınar ağacındaki o gördüğünüz köşkü o yapıyor.
Köşkü o yap.
Üstad da tanışmasına sebep oluyor. Yani bir, bir marang bunu yapacak kimse yok mu deyince önündeki o sınırında heh,
Yani üstadın evinin önünde o üç başlı çınar ağacı, oradaki
Köşkü yapan.
köşkü yapan adı <laughs> onu yapan idare ede, gece paylaşabildiği bir mahal, bir menzil.
köşkü yapan, yani köşk dediğimiz tahtalardan <laughs> kurulmuş, üstadın üzerinde namaz kılıp ibadet edebildiği, evrat ve ezkarını geceleri paylaşabildiği bir mahal. Dostlar, hepimizin bildiği bir mahal bu. Bildiğimiz Yokuşbaşı Mescidinin önündeki üç dallı ana çınar ağacı ki Üstad Bediüzzaman'ın tefekküründe çok ayrı bir yeri var. Hakikaten Risale-i Nur'da birçok yerde o çınar ağacı örnekliği üzerinden açılmış bahisler hakikaten hepimizin alemi, alemine çok nurları katmış. O çınar ağacına böyle bir marangozluk faaliyetiyle beraber bir kısım tahtalar yerleştirilmiş. Üstad da orada geceleri evrat ve ezkarla meşgul.
Orada ev, ev, yaz günlerinde evrat ve eskarı böyle tanışıyor Mustafa Çavuş'la.
Böylece çalış, tanışıyorlar Mustafa Çavuş'la.
E, Mus Mescidi'nin tamirinden sonra oranın sobasına, yakacı odununa, kibritine, gaz yağısına sekiz sene kimseye hissettirmeden o vazifeyi görüyor.
Gaz yağı.
Bu şimdi bu şimdiki gençlerimiz bunu kibrit neyi ki, gaz yağı neyi ki o diye belli ki derler bunu, hafif görürler.
Tam buraya bir virgül koyalım mı?
Koyalım.
Değerli dostlar, Muş Mescidi yıkık. Üstad Bediüzzaman'ın geldiğinde metruk bir yer. Üstad Bediüzzaman burayı tamir ettirerek faaliyeti açıyor. Kendisinin imamlık vesikası var. İmamlık vesikasını şarkta almış. Bu nedeniyle, imamlık vesikası nedeniyle de bu mahalde, bu Muş Mescidinde namaz kıldırmaya başlıyor Üstad. Fakat bu vasat ve zeminde orada da Şemi Güneş yine müezzin. Bu dönemde de Mustafa Çavuş o az önce kaldığın yerden devam et.
Müezzinini yapıyor.
E, Himmet abi o hakikatli bir biçimde oranın gaz yağına tahallük eden bütün hizmetini görüyor.
Görüyor.
Çünkü o dönemde gaz yağı niçin lazım? Işıklandırma için lazım.
Landırmak lazım ve bulunmuyor.
Yani bulunmuyor.
Vesikeyle alıyorsun.
Evet.
Kıymetli tabii o zaman.
Evet.
Ya o bulun o yüzden heh.
İşte biraz onu açalım. Yani izleyicilerin hakikaten o dönemi bilmeyenlerine daha net bir biçimde o vasatı yaşatmak açısından e, girdim. Himmet abi devam edelim.
Evet. E, Marangoz Mustafa Çavuş bu hizmetin ulviyetini anlamış, devamlı gelip gidiyor ve Üstad e, eskimiş bir seceresi var.
E, ben Bayram abiye sordum, Mısır'dan gelmiş o, o secere. Eskimiş, malum onu burada yenilettiriyor. Lahikalarda geçiyor o. Bu kağıdını kim aldırdı dedim oğluna. Dedi Tüccar Bekir getirmiş İstanbul'dan onun kağıdını. Evet. Ve o daire şeylerini de e, kavaktan böyle e, üstadın tarifine göre muhtelif büyüklükte e, daire şeklinde e, şey kestirmiş. E, yuvarlak kestirmiş üstad ona. Marangoz değil mi? Ve üstadın tarifine koyduğu yere de tarif ederek o çizmiş o daireleri korkan. Sonra secere bittikten sonra üstad şöyle durmuş, Bismillah çekmiş. Al bunu sakla, ben mahtumlarından alırım demiş. O zaman bu ağlayarak eve geliyor. Bunu o, bizzat oğlu Ahmet anlattı bana. Onlar da sormuş, baba niye ağlıyorsun? Biri hakaret, biri mi dövdü? Yok be oğlum demiş. Ben üstaddan evvel vefat edeceğim demiş. O, be, hocadan evvel. Üstad demiyor ona. Hocadan evvel.
Hoca Efendi.
Hoca efendi ben vefat edeceğim demiş. Ne, ne bildin, o mu söyledi demiş. Bu secereyi sakla, ben mahtumlarından alırım dedi demiş. Babam diyor, ertesi gün diyor Eğirdir'e gitti diyor. O Bayram abi de söylerdi, üstadın üçüncü Said dönemindeki Isparta'daki evinde başucuna astırmış, bir metre eninde beş metre boyundaydı derdi. Evet. Onu git diyor, bir teneke rule yaptırıyor, soba borusu gibi kapaklı mapaklı. Onu role yapıp içine koyuyor. Gidiyor bahçeden bir kavak ağacı kesiyor. Onun da içini oyarak o teneke kutuyu da oraya yerleştiriyor. Yine ağzına bir kapak çakıyor. İkisini de çağırıyor, Mehmet'le Ahmet'i. Gelin diyor. Çatının bir koluna oğullarını, oğullarını çağırıyor.
Mustafa Çavuş'un oğullarını. Oğullarını.
Çatının bir koluna çakıyor onu. Size gel istediği zaman diyor, geli diyor buradan verirsiniz diyor. Dünya gelse onu diyor çatının bir kolu zannedecek diyor ki o çaktığı yeri diyor. Sonra elli dört senesinde bir cip alıyorlar.
Evet. bin dokuz yüz otuz dörtte vefatı. Ee, otuz dokuz.
O, kırkta.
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 Evet.
elli dört senesinde, kendi kırkta vefat edince elli dört senesinde Üstad bir cip alınca Barla'ya geliyor. Bu dağ yolunu takip ederek ciple. Bunu da kim anlattı? Ee, Mahmut Çalışkan, Emirdağlı.
Evet.
O anlattı. O zaman gel işte bu sarılıp çınara ağlaması filan o zaman oluyor.
Evet.
Ee, ve Üstad o zaman işte evine çıkıyor, ağlıyor falan. Ondan sonra sakinleşince secere istiyor. Biz de götürdük, verdik derdi.